Gençler, değişken değiştirme ile integral almaya geldik. İkinci kısmına geldik. Şimdi şöyle bir şey var. Kökün içerisindeki ifadeyle bunu çarpmak zor. Köklü ifade de zor olduğu için kökün içerisindekine u demek daha mantıklıdır. Bir de sebebi şu: x karenin türevi 2x eksi 7x'in türevi de buradadır. Bunu iki yöntemle yapacağız. Mesela kökün içerisine u da diyebiliriz, u kare de diyebiliriz. Ben bunu iki yolla yapacağım. Birinci yol u diyelim. X kare eksi 7x artı 5 eşittir. Ne dedim? U. X karenin türevi 2x, eksi 7'nin türevi eksi 7. Dx eşittir. X'e göre türev aldığım için du. Soruya baktığımda 2x eksi 7 dx var. Ben onu gördüğüm yere du yazdım. Bunun yerine de kök u yazdım. Şimdi köklü bir ifadeyi böyle çıkartamam. Burada 1 vardı, burada 2 vardı. U üzeri 1 bölü 2 du derim. Sonra bunu 1 arttırırım. U üzeri 1 bölü 2 artı 1 bölü 1 bölü 2 artı 1 artı c diye çıkartırım. Yukarısı u üzeri 3 bölü 2. Aşağıda 3 bölü 2. 3 bölü 2'yi ters çeviririm. 2 bölü 3. O u üzeri 3 bölü 2'yi de şöyle yazarım. U üzeri 3 bölü 2 köklü şekilde artı c. Sonra düzenlerim. 2 bölü 3 kök içerisinde u küp. U küp neydi? X kare eksi 7x artı 5'in 3. kuvveti artı c diye bırakabilirim. Diğer yöntemimiz şöyle olsun gençlik. Onu da farklı bir kalemle yapalım. X kare eksi 7x artı 5'e u kare derim. X kare eksi 7x artı 5'e u kare derim. Sebebi şu, kök içerisinden rahat çıksın diye. Hani derece 2 ya, u kare. Türev alıyorum. 2x eksi 7 dx. U karenin türevi de 2u du. Yapıyorum. 2x eksi 7x dx gördüğüm yere 2u du yazdım. Buraya da u kare yazınca kök dışına da ne diye çıkar? Kök içerisinde şöyle diyelim u kare. Kök dışına da u diye çıkar. 2u du. Burası ne oldu? 2u kare du oldu. O da dışarıya 2u kare dışarıya 2u üzeri 3 bölü 3 artı d diye çıkar. O da 2 bölü 3 u küp değil mi gençlik şu. Şimdi ben u kare buysa u'nun kendisi nedir? Kök içerisindedir. X kare eksi 7x artı 5. Ben u gördüğüm yere ne yazacağım? X kare eksi 7x artı 5. Onun da kaçıncı kuvvetini alacağım? Üçüncü kuvvet. O üçüncü kuvvet nereye girer? İçeriye girer. 2 bölü 3 x kare eksi 7x artı 5'in 3. kuvveti artı c. İki yöntemle de yapmak sizin elinizde. Ben size bıraktım. Diğer sorumuz. 2x çarpı x kare eksi 1 dx. Şimdi kökün içerisindekine u diyeceğim ama x karenin türevi de 2x. Yani onu da bilin. X kare eksi 1'e ne dedim? U. X karenin türevi 2x, eksi 1'in türevi 0. X'e göre türev aldım. 2x dx. U'nun türevi de du. 2x dx gördüğüm yere du yazdım. X kare eksi 1 gördüğüm yere kök u yazdım. Bura 1, bura 2. O dışarıya u üzeri 1 bölü 2 du. 1 bölü 2'yi dışarıya atarım artık integral dışına. 1 bölü 2 artı 1 bölü 1 bölü 2 artı 1. Bu da u üzeri 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2 ama ben onu 2 bölü 3 diye yazalım. En son düzenleyelim. 2 bölü 3 kök içerisinde yazıyorum bak. U üzeri şuna dikkat edin. İçeri dış bak 3. Şurası da 2. O zaman 2 bölü 3 kökteki 2 yazılmaz. U neydi? X kare eksi 1'di. X kare eksi 1'in küpü artı c olur. Diğer sorumuz. X artı 1 çarpı x kare artı 2x dx nedir? Bakın çarpım durumunda çarpamam. Çünkü bunların çarpımı çok zor. İntegralde çarpmayı sevmiyorum. Kökün içerisindekine u desem türevi dışarıda var mı? Evet var. Şimdi x kare artı 2x'e u diyorum. X kareye göre türev aldım 2x. 2x'in türevi de 2 dx eşittir ne? Du. Aslında x artı 1, 2x artı 2, x artı 1'in 2 katı. Doğru mu gençlik? Ben her tarafı 2'ye bölüyorum. O zaman x artı 1 dx eşittir du bölü 2 oluyor. Yerine yazıyorum. X artı 1 dx du bölü 2 du bölü 2. Ben bölü 2'yi şöyle yapıyorum. Aynı şey zaten. Du bölü 2. Kök içerisinde x kare artı x de kök u. Onu şöyle yapalım. Şu 2'yi dışarıya atalım. Kök u'yu da hani şurada 1 şurada 2 olduğu için u üzeri 1 bölü 2 du yazalım. 1 bölü 2 dışarıya çıkartalım. U üzeri 1 bölü 2 artı 1 bölü 1 bölü 2 artı 1. 1 bölü 2. Burası u üzeri 3 bölü 2 olur. Şu 3 bölü 2'yi ters çeviririm. 2 bölü 3 olur. Şu ikiler gider. 1 bölü 3 u üzeri 3 bölü 2. Onu da u üzeri 3 bölü 2 şöyle yazabilirim. Onu da en son 1 bölü 3 kök içerisinde u küp. O da neydi? X kare artı 2x'in 3. kuvveti artı c olur. Diğer sorumuz. Dx bölü 2x artı 7 integralini bulun demiş. Zaten kök içerisindekine u diyeceğiz. Bir de integral bölmeyi sevmez. Mecbur değişken değiştirme yapmak zorundasınız. 2x artı 7'ye u dedim. Türevini aldım. 2dx eşittir du. Her tarafı 2'ye böldüm. Dx gördüğüm yere du bölü 2 yazabilirim. Yazalım. Dx gördüğüm yere du bölü 2 yazdım. 2x artı 7'ye de u dedim. Şu 2'yi dışarıya attım. Du bölü kök u'yu zaten her zamanki gibi u üzeri 1 bölü 2 diye yazdım. 1 bölü 2 devam ediyorum. 1 bölü 2 yukarıya attım. U üzeri eksi 1 bölü 2 du. Şimdi integral dışına çıkartalım. Eksi 1 bölü 2'ye 1 ekleyelim. Eksi 1 bölü 2'ye 1 ekleyelim. Artı c. 1 bölü 2. Şurası ne oldu? U üzeri 1 bölü 2. Burada 1 bölü 2 olur. Ters çevirirsem 2 bölü 1. Şunlar gider. Elimde u üzeri 1 bölü 2 kaldı. Yani kök u kaldı. Kök u'yu da yerine yazalım. U gördüğüm yere ne yazacağım gençlik? 2x artı 7 artı c.
Diğer sorumuz x çarpı 3. dereceden x kare eksi 3 dx integralinin eşitliğini bulun. Doğal olarak kökün içerisindekini u diyeceksiniz. X karenin türevi 2x dışarıda var mı? Var aslında. 2 ile çarptığınız zaman. X kare eksi 3'e u dedim. 2x dx eşittir ne oldu? Du oldu. Her tarafı 2'ye bölüyorum. X dx gördüğüm yere ne yazabilirim? Du bölü 2. Bakın x dx var mı? Var. Du bölü 2 yazdım. Bak du bölü 2. Üçüncü dereceden x kare eksi 3 de u oldu. Şimdi şu 2'yi dışarıya atalım, 1 bölü 2. Şu u üzeri 1 bölü 3 diye çıkar. Du 1 bölü 2. U üzeri 1 bölü 3'ü nasıl yazabilirdim? 1 bölü 3 artı 1 bölü 1 bölü 3 artı 1. 1 bölü 2. 1 bölü 3 artı 1 4 bölü 3. Aşağıda 4 bölü 3 ters çevirirsem 3 bölü 4. Buradan 3 bölü 8 u üzeri 4 bölü 3 olur. 3 bölü 8 3. dereceden u gördüğüm yere de x kare eksi 3'ün 4. kuvveti diye yazdım. Artı c'yi de bıraktım. Diğer sorumuz. Gençler x çarpı x artı 5 dx integralinin eşitini bulunuz. Bakın kökün içerisine u diyeceğim ama ipucu olarak u kare, hani benim ilk yaptığım işlem gibi diyor. Biz de onun dediğini bir yapalım. X artı 5 gördüğüm yere ne yazalım? U kare. Dx eşittir 2u du oldu. Şimdi gençlik soruyu yazacağım ama bakın x var. Ben x gördüğüm yere ne yazmak zorundayım? 5'i öbür tarafa attım. U kare eksi 5 yazalım. U kare eksi 5 çarpı x artı 5 gördüğüm yere u kare yazarsam dışarıya ne diye çıkar? U diye çıkar. Bunu da yazdım. Dx gördüğüm yere de 2u du yazdım. 2u du yazdım. Şu 2'yi dışarıya attım. U ile u'yu çarptım. U kare eksi 5 u kare du oldu. 2 parantezinde u kare ile u kareyi çarptım. U üzeri 4 eksi 5 u kare du oldu. Düzenleyelim. U üzeri 4 dışarıya u üzeri 5 bölü 5 diye çıkar. Eksi 5 u küp bölü 3 artı c diye çıkar gençlik. Şimdi yerine yazalım. Şimdi ben x artı 5'e u kare dedim ama u dediğim şey de kök içerisinde nedir? X artı 5'tir. 2 çarpı bakın u gördüğüm yere x artı 5 yazdım bölü 5 ama bunun 5. kuvveti. Eksi 5 u küp. U küp gördüğüm yere kök içerisinde x artı 5 yazdım. 3'ünde 3 var bölü 3 artı c olur. Sonra şu 5'ler bunun içerisine girer gençlik. Bakın üniversite sınavında da dikkat edin. X artı 5 bölü 5 bölü 5 eksi 5 çarpı x artı 5 şu 3 bunun içerisine girer bölü 3 artı c olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.